Tüm gözler onun üzerinde. Sezon sonunda futbolu bırakıyor. Az sonra EA TV'de. Merhaba değerli futbol severler. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşamayı umuyoruz. Takımlar hazır ve taraftarlar desteğe çoktan başlamış durumda.
Karşınızda konuk takım Galatasaray ve alkışlarınızla Konyaspor.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli yorumcumuz Ertem Şener de bana destek verecek. Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Konyaspor'un ilk 11'i 13 numara Bahadır, 5 numara Uğurcan,
Konyaspor Galatasaray'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan.
4 numara
Çok güzel bir mücadele izleyeceğimize inancım tam.
Guilherme 16 numara Marko Jevtovic, 19 numara Ufuk Akyol, 18 numara Aresen Endeu, 10 numara Enis Bardi ve 40 numara Muleka.
Ekran başındaki futbol severlere keyifli seyirler ve iki takıma da başarılar diliyorum.
Teşekkür eder, keyifli seyirler dileriz.
Hakem başlama düdüğünü çalıyor ve mücadele başlıyor. Yunus Akgün müdahale etkili oluyor. Uğurcan Yazılı. Yevtovic. Uğurcan Yazılı. Konyaspor hücumda baskıyı artırıyor. Barış Alper Yılmaz. Hücum sırasında top kaybı. Şimdi top rakipte.
Savunmadan önemli bir müdahale geldi.
Uğurcan Yazılı.
Yunus Akgün. Havadan güzel bir top. Galatasaray topu rakibe kaptırdı. Bu pasla tehlike yaratabilir. Bir anlık dikkatsizlik nedeniyle bu fırsattan yararlanamıyor. Kale vuruşu. Mario Lemina. Yunus Akgün. Barış Alper Yılmaz. Sert bir şutla gole yaklaştı ama az farklı üstten dışarı gitti. Bu tür şutlar kaleciler için zordur. Denemeye devam etmeli. Galatasaray hücumda etkili olma çabasında. Önemli hücum fırsatında rakibe geçit vermeyerek topu kazandılar. İsmail Jakobs. Ceza sahasına doğru tehlike yaratabilecek bir orta. Galatasaray topu kaptırıyor. Top dışarı çıkıyor. Konyaspor taç atışıyla oyunu başlatacak. Ve topun kontrolü rakibe geçiyor. Bu hücum fırsatını değerlendiremiyorlar ve top karşı takıma geçiyor. Sane topu rakip ceza sahasına doğru taşımak istiyor. Uygun durumda birkaç takım arkadaşı bulunuyor. Havadan koşu yolunu düşündü. Diğer Mesitya ceza sahasına gönderiyor. Bu topu pek iyi değerlendiremediler. Barış Alper Yılmaz rakip kaleye doğru ilerliyor. Bu pas arasıyla atak sona eriyor. Şimdi pres geliyor.
Ve topu taca gönderdi.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 11 numara Yunus Akgün.
Galatasaray oyuncu değişikliğine gidiyor.
Oyuna giren oyuncu 9 numara Mauro Icardi.
Pedrinho. Guilherme Sitya. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Konyaspor eşitliği bozmak istiyor. Korner kullanacaklar.
Evet, bu köşe vuruşu onlar için çok önemli. Böyle fırsatları pek fazla bulamayabilirler ve tribünler şu anda müthiş bir destek veriyor.
Osimhen ceza sahasına doğru ilerliyor. Ve kaleci süper bir kurtarış yapıyor. Alassane Dao. Muleka. Konyaspor bu topu kaptırdı. Icardi. Kaleci müthiş kurtarıyor. Kaleci ilk olarak net bir golü önledi. Ardından da topu tutmayı başardı.
Harika bir kurtarışla rakibin mutlak golünü önledi. Sonra da takımına nefes aldırdı.
Savunmada başarılı bir müdahaleyle topu kapıyor. Ve orta sahada üst üste top kayıpları izliyoruz. Icardi bu orta için hazırlandı. Ve bu topu değerlendiremediler. Pedrinho. Guilherme Sitya. Konyaspor hücumda etkili olma çabasında. Orta açmayı tercih edebilir. Bireysel bir hata sonrası top dışarı çıkıyor. Korner kullanılacak.
Evet, bu köşe vuruşu çok önemli olabilir. Son bölümde öne geçmek için buldukları nadir fırsatlardan biri.
Hücum bölgesinde topla ilerleme şansı yakaladı. Tehlikeli geldiler fakat bir pas arasıyla atak sona erdi. Konyaspor köşe vuruşundan fırsat arayacak. Hücum bölgesinde bir pas arasıyla topu kaptı. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Uğurcan Çakır nefis kurtardı.
Maçın duraklama süresi 1 dakika olarak belirlendi. Ve maçın ilk yarısı bu düdükle son buluyor. Ve Konyaspor'un santra vuruşuyla mücadelenin ikinci 45 dakikası başladı. Havadan göndermeyi düşündü.
Pas arkadaşını buldu.
Alassane Ndao. Konyaspor topu kaptırdı. Muleka. Konyaspor topun hakimiyetini kaybediyor. Rakip yarı sahada ilerleme şansı buldu. Önemli hücum fırsatında rakibe geçit vermeyerek topu kazandılar. Jevtovic. Abdülkerim Bardakçı. Mario Lemina. Leroy Sané. Bu kadar derinde beklerse rakibin baskısı iyice artabilir. Pedrinho. Jevtovic. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Konyaspor topu rakipten aldı. Konyaspor rakip kaleye yüklenecek gibi. Hakemin düdüğüyle offside geldi. Leroy Sané. Topla birlikte rakip yarı sahada gidiyor. Osimhen içeride bu ortayı bekliyor. Gelen ortayı dikkatli takip edip uzaklaştırdı.
Muleka ve bu müdahaleyle rakibe topu kaybettiriyor. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Osimhen yakın mesafeden çok sert bir şut denedi, az farkla kaçırdı. Bu mesafeden öncelikle kaleyi tutturmayı düşünmeliydi. Jevtovic, Muleka, Singo, Icardi. Icardi takım arkadaşını arkaya sarkıttı. Ve golü buluyor. Karşılaşmada ilk gol geliyor.
Golün tekrarı ekranda. Gerçekten aradan çok ince bir noktayı görmüş. Sonrasında kaleciyle birebir kalan Osimhen o kadar sert vuruyor ki kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok.
Golsüz eşitlik nihayet ikinci yarıda bozuluyor.
Galatasaray'ın golü 45 numara Victor Osimhen.
Guilherme Sitya. İyi bir müdahale yaparak rakibin tehlike yaratmasını önledi. Ve topu rakibe kaptırıyorlar. Önemli bir fırsattı. Yakınında takım arkadaşları var. Ve topu ceza sahasına doğru ortalıyor. Top ağlara gitti ama yardımcı hakemin bayrağı havada. Offside.
Az farkla da olsa offside gibi görünüyordu.
Konyaspor'da bir oyuncu
Bugün ne yazık ki beklentilerin altında kaldı ve şimdi oyundan alınıyor.
değişikliği. Çıkan oyuncu 40 numara Muleka. Giren oyuncu 22 numara Umut Nayir. Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 10 numara Leroy Sané.
Şimdi rakipten baskı geldi. Üçüncü bölgede nefis bir çabayla topu kaptı.
Oyuna giren oyuncu 7 numara Roland Sallai.
Ve tehlikeli topu engelledi.
Savunmadan hayati bir hamle. Bu top kaleyi bulsa çok tehlikeli olabilirdi.
Değerli izleyiciler, stadın düzeninin sağlanabilmesi için stat ve tribündeki güvenlik görevlilerinin tüm talimatlarına uymanızı rica ederiz.
Şimdi bir karşı hücum izleyebiliriz.
Teşekkürler.
Ve yardımcı hakem offside'ı tespit ediyor.
Mario Lemina. Net bir müdahale yapıyor. Hakem faulü verdi. Galatasaray serbest vuruş kullanacak. Osimhen kaleye tehlikeli gönderdi. Ve kaleci için kurtarması pek de zor bir şut olmuyor. Jevtovic.
Konyaspor taraftarları bu maça olan inancını kaybetmedi ve beraberlik için hep bir ağızdan destek veriyor.
Kendi yarı alanında temiz bir müdahale yaptı. Tehlikenin daha da büyümesine izin vermedi.
Müthiş savunma. Kritik pasın geçmesine izin vermedi.
Konyaspor kanattaki boşluğa yöneldi. Top oldukça sert vurdu ama kaleyi bulamadı.
Sert şutla tehlike yaratmak istedi ama önce isabet ettirmesi lazım.
Bir gol farkla devam eden mücadelenin son 5 dakikasına giriyoruz. Galatasaray topu rakibe kaptırdı. Konyaspor son bölümde beraberlik golü için yükleniyor. Bu vuruşta top yandan dışarı gitti. Son derece etkisiz vurdu. Artık maçın bitimine kısa bir süre kaldı ve konuk takım küçük bir farkla da olsa önde gidiyor.
Son dakikalarda 1-0'da olsa avantajlı bir şekilde oynayacaklar. Fakat rakiplerinin baskıyı arttırmasını bekliyorum. Galibiyete ulaşmak için bu dakikalarda hata yapmamaları gerekiyor.
Bu arada dördüncü hakemin tabelası 2 dakikayı gösteriyor. Jevtovic.
Konyaspor için zaman daralıyor. Taraftar
Ve maç bu düdükle sona eriyor. Kazanan Galatasaray oluyor.
çok ortada geçen bir maçtı ve böyle bir maçı bir farkla da olsa kazanmaları son derece önemli bir başarı.